Yes'elûneke. Hani dün yine birçok yerde ve yes'elûneke anil yetâmâ ve yes'elûneke anil cibal ve yes'elûneke anil mahîd ve yes'elûneke anis sâ'a ve yes'elûneke mâzâ yunfikûn ve yes'elûneke birçok yerde sana soru soruyorlar ey Resulüm. Kim bunlar? Hem Yahudiler hem Müslümanlar. Burada Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yani soruların cevaplarını bilirse hemen söylüyor. Bilmezse Allah Celle Celaluhu ona bildiriyor. Ve burada aynı şekilde yine وَيَسْأَلُونَكَ neyi soruyorlar? عَنِ الْمَحِيض Ay halini soruyorlar. Kadınların ay halini soruyorlar. Dinde ayıp yoktur. Öğreneceğiz. Kul huve ezâ. O bir hastalıktır, bir sıkıntıdır. Bir kadın aybaşı olduğu zaman hafta boyunca karnı ağrır bazıları. İşte bu bir sıkıntıdır. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاء. O ayda kadınlara yaklaşmayın. Yani o hastalık anında kadınlara yaklaşmayın Allah diyor. Kardeşlerim biliyorsunuz bizler yani Müslümanlar hakkıyla Allah'a tevekkül edenler birleşme hariç yani cima hariç her şey bize mübahtır. Serbest. Ama Yahudilerde öyle değil. Yahudilerde bir kadın hayız olduğu zaman, aybaşı olduğu zaman onunla aynı evde kalmazlar. Yemek yaptırmazlar. Beraber yemek yemezler. Onunla gezmezler. Ya değil, böyle onunla bile oturmazlar. Yattığı zaman dışarıda bir oda var. Orada tutarlar ta ki temizlenene kadar. Çünkü onlara göre, onların dillerine, batıl dillerine göre Tevrat'a sokuşturmuşlar, tahrif etmişler. Bu kadından gelen bu kan, bu hastalık pisliktir diye tercüme etmiştir. Olur mu ya? Yüce Allah'tan gelen bir şey nasıl pislik olabilir? Yüce Rabbim Tebareke ve Teala her şeyi bir hikmet üzere yaratmıştır. Hikmeti vardır. Onu Allah bilir. Ama bizler öyle değil. Yani bizler işte birleşme, cima hariç yani her şey bize mübahtır. Hatta Allah korusun ya bir insan bile saymazlar onu Yahudiler. Bu da yanlıştır.
İşte bu ayda فَاَعْتَزِلُ النِّسَاء fil mahid, birleşme dışında her şey yapın. Yaklaşmayın. Bakınız kardeşlerim, dinde ayıp yok. Öğreneceğiz. Bazıları ay başında iken kadınlarına yani önden yaklaşıyorlar. Allah korusun ya Rabbi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki mel'unun, yani hanımına ay başında yaklaşan olan bir kişi mel'undur diyor. Mel'un. Allah diyor ki fe'tezilu, ondan uzaklaşın. Çünkü o kadın hastadır. Yaklaşmayın. Allah buyuruyor. La ilahe illallah. Ve la tekrabuhunne hatta yatharn. Cinsel anlamda onlara yaklaşmayın. Ne zaman yaklaşalım ya Rabbi? Temizlendikten sonra. Hatta yatharn. Temizlendikten sonra. فَإِذَا تَطَهَّرْنَا فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهِ. Temizlendikleri zaman Allah size nasıl emrettiyse bu şekilde onlarla cima edin. Yani dinde ayıp yoktur. Çocuğun geldiği yerden bazıları dübürden yaklaşıyor. Allah korusun ya Rabbi. Allah korusun ya Rabbi. Yakulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mel'unun men ete imra'aten fi duburiha. Lanetlenmiştir. Yani Allah'ın rahmetinden uzaklaşmıştır. Allah onu affetmezse orada hali ne olur? O pisliktir. Tilke hududullah. Allah'ın sınırları bunlardır. Aşmayın. Bazıları hocam bunlar ayıptır ya niye anlatıyorsun? Olmuyor. Bu dindir. Dindir bu. Yüce Rabbim Celle Celaluhu Kur'an'da bunları bize bildiriyor. Bunları bilmek lazım. Birçok kişi bunlardan bildiği halde bunu uyguluyor. Ondan dolayı madem ki önümüze geldi bunu almak gerekiyor. Et-tekraru ahsen. Fezekkir innema ente muzekkir. Hatırlat ey Muhammed'im diyor. Senin görevin hatırlatmak. Sen onların başına zorbacı değilsin. Bizim de bir davetçi olarak görevimiz hatırlatmaktır. La ilahe illallah.
Min haythu fi emrekumullah. Yani fe'tuhunne min haythu emrekumullah. Yani helal haram sınırlar vardır ve Allah Tebareke ve Teala nasıl emrediyorsa oradan yaklaşınız diyor. İnna Allaha yuhibbut ettevvabin. Yani Yüce Allah tövbe edenleri sever. Alimler diyorlar ki şu şekilde yaklaşmışlar. Yani kişi bu cürmü işlemiştir ve kalkıp tövbe ettiği zaman Allah Celle Celaluhu o adamı çok sever ve anında bağışlar. Yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Tertemiz olanları da sever. Yani bu yasakları çiğneyen varsa tövbe etsin, Allah'a dönsün. Göreceksin ki Allah gafur, rahim, tevvab. Yani yuhibbul mutahhirin, her konuda tertemizi Allah sever. Nisaukum harsul lekum. Kadınlarınız sizin için bir verimli topraktır Allah diyor. Harsul lekum. Tarlalarınız gibidir. O zaman fe'tu harsekum enna şi'tum. Allah'ın izin verdiği yerden onlara yaklaşınız. Haythu işte nereden? O da nereden? Çocuk geldiği yerden. Arka temas hariç. Ve tabii ki bir kişi hanımıyla cima edeceği zaman mutlaka besmele getirmesi gerekiyor. Şu an insanlar besmeleyi unuttuğundan dolayı çocuklar besmelesiz geliyor. Görmüyor musunuz? Ne baba dinliyor, ne anne dinliyor. Besmelesiz geliyorlar. Birisine sordum. Kardeş besmele çekiyor musun? Hocam diyor, kimin aklına gelir? Ya olmaz olur. Olur mu ya? Bismillah. Allahümme cennebi şeytane minni ve cennebi şeytane mimma rezaktani diyeceksin. Ya Rabbi şeytanı benden uzak tut ve zürriyetimden, gelecek zürriyetimden uzak tut ya Rabbi. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim cima esnasında bunu söylerse ve o ilişkide çocuk gelirse şeytan ona dokunamaz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şu an ne besmele ne bir şey. Çocuklara bakın. Değil mi? Besmelesiz. Birçoğu. Birçoğu besmelesiz. La ilahe illallah. İşte Fe'tu harsekum ennâ şi'tum. Allah'ın izin verdiği yerden yaklaşınız diyor. Tamam mı? Ve kaddimu li enfusikum. Kendi nefsiniz için ahirete bir azık hazırlayın. Çünkü dünya mazra'atel ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Değil mi? Ne ekersen onu biçersin. Karpuz ekersen kavun toplayabilir misin? Yok. Misliyle. Aynı şekilde ne ekersen onu biçeceksin. Dünya mazra'atel ahire. Yani hayırlı nesil olarak cima ederken Allah'tan isteyin. Ve kaddimu li enfusikum. Buradaki kasıt hayırlı nesil. Sen dünyada öldükten sonra hayırlı bir evlat, bir kız bırakırsan kıyamete kadar amel defterin kapanmaz. Onlar dua ettikleri müddetçe, onlar amel ettikleri müddetçe, salih evlatlar bıraktığı müddetçe. Çünkü Allah'ın Resulü اِذَا مَاتَ ابْنَ آدَمَ انْقَطَعَ عَمَلُهُ اِلَّا مِنْ ثَلَاث. İnsanoğlu öldüğü zaman üç şey haricinde amel defteri kapanır. Nedir bu? Sadakatun cariye ev ilmun yentefi'un bihi. Üçüncüsü veledun salihun yed'u leh. Salih bir evlat. İşte ve kaddimu li enfusikum. Bazıları doğuruyor, bırakıyor. Yetiştir kardeşim. Yetiştir. Kız olsun, erkek olsun önemli değil. Adamın 5 tane kızı var, erkek istiyor. Hanıma diyor ki sen kızlardan başka bir şey bana doğurmaz mısın? Oysa Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 4 tane kızı yok muydu? Fatıma, Zeynep, Ümmü Külsüm, değil mi? Diğeri Ümmü Külsüm, Zeynep, Fatıma, Ümmü Külsüm, Rukiye, değil mi? Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim 3 kız Allah'ın emretmiş olduğu şekilde beslerse cennete girer diyor. Geliyor bir ya Resulallah bende 2 tane var diyor. 2 de diyor. Yani kızları olan başını dik tutsun. Sana müjdeler olsun. Allah Resulü sana müjdeyi veriyor. İşte diyor ki sen kızlardan başka bir şey bana doğurmaz mısın? İkinci hanımı almazsam göreceksin görür diyor. Tehdit ediyor. Hasbelkader Rabbimin inayeti çocuk veriyor. Büyüyor. Feryat ediyor. Keşke anan yılan doğursaydı diyor. Hocam diyor evde eşya bırakmadı diyor. Eşyaların, evlerin eşyalarını satıyor diyor. La ilahe illallah. Allah sana vermiyorsa bir hikmeti vardır. Şükredeceksin. Ve le in şekertum le ezidennekum. Değil mi? Ve kaddimu li enfusikum.